Selamlar sevgili oyunsever dostlarım. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin'in kanalındasınız ve Last of Us Remake serimize kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Çok kritik bir noktadayız çünkü David'in adamları peşimizde arkadaşlar. Ve çok da kritik bir noktada atımız Callum'u kaybettiğimiz bu noktada kaldık. Hala hazırda Hala hazırda arkadaşlar bizi tepeden izliyorlar. Biz de bir şekilde şuraya sığınmamız lazım.
She's running for the cabin!
Tamam, şu anda bir şey yok.
He said he wants her alive. He doesn't get to make that call. How many of our guys were
I didn't know that was her. Screw David then. I ain't taking a chance with this.
I just want to finish up and go home. I'm freezing my ass off.
Evet, bizi öldüreceklerini <laughs> herhalde anladık artık. Sağ istemiyorlar hiçbir şekilde.
You see her? She's not over here. Whoa! Here she is! Behind that boat! You little shit!
Bir dakika abi. Hemen şundan üretelim. Bombamız da var iki tane. Kim çakıyor lan bana?
Go, go, go! I've got you covered.
Şunu kullanalım. Asiktir.
Don't lose her!
Hadi bakayım. Abi silah lazım. Mermi lazım, mermi yok. Çok kötü durumdayız. Çok kötü durumdayız.
I don't see her. You?
Shit! We missed her!
Ses o taraftan geliyor ama. Nerede acaba?
Where'd they go?
You see her?
Sanırım içeride.
Right over here!
Aynen içeride. Şunu bıçakla harcamak lazım. Abi bir şeyler ver. Sanırım yırttık. Şimdi hangi evden çıktık biz? Hatırlamıyorum. Şu eve bakacağız. İçeride bir şeyler vardır. Evet. Tamam. Toplamamız lazım her tarafı. Sevgili dostlar, bu arada yani seriyi her ne kadar yani güncel oynamasak da geriden gelsek de seriye olan göstermiş olduğunuz ilgiye ben teşekkür ederim. Oyundaki biliyorsunuz daha önce de açıklamıştım ben bu konuyu ama bilmeyenler için kanalı yeni keşfetmiş olan arkadaşlarımız olabilir. Seriye ortadan başlamış olan arkadaşlarımız olabilir ya da bu videoya aranan sayfalarda denk gelmiş olan arkadaşlarımız olabilir. Arkadaşlar, oyunumuzdaki glitchy durumlardan, buggy durumlardan kaynaklı olarak oyunumuza biz başlamamıştık.
Nature track. Okay.
Ama sonra e, kanalda belli bir istek arzulan durumu oluşunca oyuna kanalda yer vermeye karar verdim. Ki oyunu arkadaşlar ön siparişle almıştım ben.
Don't fall in the water. Don't fall in.
Ama ilk çıkış versiyonu çok kötüydü. Dolayısıyla çekimleri yaptım. Fakat videoların kalitesi o kadar düşüktü ki arkadaşlar. O kadar F P S kaybı ve doku bozulmaları gördüm ki, gözlemledim ki bu kadar kötü bir kalitede bir video serisini size servis etmek istemedim. Daha sonrasında arkadaşlar biliyorsunuz oyunda bazı bir takım patchler yayınlandı. Ee, ilk çıktığı hafta ve sonraki haftalarda olmak üzere. Hala da yayınlanmaya devam ediyor. Çünkü hala bir takım buggy ve glitchy durumlar var oyunda. Ama bayağı bir giderdiklerini fark ettik arkadaşlar. Şu anda F P S mesela bir, birazcık olsun sabit bir noktaya evrilmiş durumda. Yani en hareketli sahnelerde bile arkadaşlar hani elinin altına pek düştüğümüzü ben görmedim.
Okay.
Bu şekilde oyunumuza devam ediyoruz.
<sighs> This damn thing is blocking me.
Demek ki bunu çekeceğiz. Çekelim.
Here we go. Jeez.
Tamam. Güzel. Buradan da itebilirdik bence ama.
That's the way back. Hang in there, Joel.
Evet. Şimdi. Hop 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 hop. Biz nereden gördüklerini anlayamadım.
Cover the grounds! Make sure she's not hiding somewhere over here!
Üç kişi şuradan geliyor. Ee, üretim yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Hmm. Neyse bomba, bomba iş görür. Mesafe olarak biraz daha bize yaklaşmalarını beklememiz lazım. Biri ayrıldı.
Ah, shit! Whoa!
İlginç sanırım.
Watch my back.
Piece of shit.
Tamam. Don't panic, don't panic. Halledeceğiz. Henüz A iki bombamız var.
Motherfucker.
Abi cephane bırakın biraz ya. Olacak iş değil ha. Ya adamların şu yalnız yani brutal efektleri harika ötesi ya. Mesela kanın karda yayılma efekti falan çok muazzam. Mesela kar o kanı emiyor. Arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi iyiye iyi, kötü değil, kötüye kötü diyeceğiz. Yani oyunun geçmiş bölümlerinde bazı bir takım yapay zeka zeka geriliklerini daha doğrusu yapay zeka geriliklerinden bahsettik. Ama yiğidi öldür hakkını yeme diye bir laf vardır. İyi şeyleri de söyleyeceğiz tabii. Kötü şeyleri söylediğimizin yanında bunları da belirtmemiz lazım.
How do I get out of here? I don't want to get trapped in here.
Dur şimdi dur. Abi alkol biraz daha lazım. Tabii ki de burada kapana kısılmamamız lazım.
<sighs> Where's the way out?
Hı, güzel. Hemen bir tane üretelim. Bunu da burada boş bırakmayalım. Silahımızla devam edeceğiz. Şu anda mermi problemi yaşıyoruz. Cephanemiz çok kısıtlı.
Tamam şimdi bakalım. Bomba için arkadaşlar eksik. Patlayıcımız eksik. Bıçağımız yeteri kadar var belki ama. Molotov kokteyl için yine alkolümüz eksik. Sis bombası için zaten bayağı bir şey eksik. Şu anda elimizdekilerle idare etme yoluna doğru ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok yani şu an.
Out of the lodge!
Nereden bana ateş etti abi? Hmm. Bir kişi daha var. Nasıl vuramadım lan ben onu kafadan?
I see her! Watch my back. I got her.
Gel. Hadi abi.
Okay, go! Watch my back. I got her.
Oradan seni pek koruyamaz ama sen bilirsin yine de.
I'm moving up!
Ha siktir lan. üç mermi bana boşa harcattı. Oğlum dur. Oğlum. Boşu boşuna cephane mi taşıyorsunuz? Manyak mısınız? Şu cephaneleri içeri düşürdün ya. Ahlaksız herif. Abi ya elimizdekini kullanacağız ama ah, çok kötü oldu. Peki. Kullanacağız. Yapacak bir şey yok. İki çubukla biraz zor. Üç mermi boşa harcattı bana ya. Halbuki kafasına da çakıyoruz yani. Ne o ahşapa çarpıyormuş gibi efekt. Hadi abi şu barda bir şey olsun ya. Aa malzeme kıtlığına bak ya.
There's the exit.
Deli dehşet bir malzeme kıtlığımız var.
Relax. Keeping you alive here. There you go. There you go.
Kötü oldu be. Bizi de yemeseler bari. Benim yahnim güzel olmaz.
How are you feeling?
Super.
Here. You should eat. I know you're hungry. You've been out for quite some time.
What is it?
It's deer.
With some human helping on the side?
No. No, I, I promise. It's just the deer meat.
You're a fucking animal.
No. It's awfully quick to judgment, considering you and your friend killed how many men?
They didn't give us a choice.
And you think we have a choice. Is that it? You kill to survive. And so do we. We have to take care of our own, by any means necessary.
So now what? You gonna chop me up into tiny pieces?
<laughs> I'd rather not. Please tell me your name.
You're so full of shit.
On the contrary, I've been, uh, been quite honest with you. Now I think it's your turn. It's the only way I'm going to be able to convince the others
Convince them of what?
that you can come around. You have heart. You're loyal. And you're special.
Oh.
Nice try.
You stupid little girl.
Seni sübyancı pezevenk.
You are making it very difficult to keep you alive. What am I supposed to tell the others now?
Ellie.
What?
Tell them that Ellie is the little girl that broke your fucking finger!
How did you put it? Hmm? Tiny pieces. See you in the morning, Ellie.
Eyvah.
Ellie. Ellie!
Kalk abim kalk. Kalk, kızın bize ihtiyacı var. Burada mermim var galiba. Şu an silahlarımıza erişimimiz yok. Haliyle şu an atımız da yok.
Where the hell are you?
Şimdi bir iyileşelim. Arkadaşlar. Ee, yedi. Zaten seçiliymiş. Şimdi. Ha, şurada bez var. Şuraları bir toparlayalım. Antibiyotikle tabii ayağa kalktık. Penisilin sayesinde. Evet. Yavaş yavaş da düzeldik. Koşmaya başladık. Tamam, güzel. Şimdi hepsinin içinden geçeceğim ben onların. Dolapta bir şey var mıdır acaba? Yok. Evet, çıkabiliriz sevgili dostlar.
Ellie! Where'd she run off to?
Şöyle arkayı kullanalım da. Evlerin kapıları kapalı. Koştuğumuza bakmayın. Halihazırda karnımızı tutarak koşuyoruz. Demek ki problemlerimiz devam ediyor.
He's over there. Shit. He's over there! Flank him!
Gel gel.
Where is she? One way or another, you're gonna tell me!
Move it! Don't let him get you!
Gelin lan. Hadi. Görelim delikanlılığınızı. Öyle küçük kızla uğraşmak kolay. Şurada bir tane vardı ama. Nereye kayboldu acaba? Şurada balta var. Hem de sağlam bir balta. Hadi babacım göster. Şöyle. Çıkar kafanı çıkar. Ufak bir kurşun sıyırığıyla atlattık sanırım. Abi bir de bu kadar öldürüyoruz. Bir cephane verin, bir şey verin ya. Harcatıp harcatıp mermi de vermemek.
Hey, man. Don't do anything stupid, all right?
Ha? Emin misin? Ha. Al sana aptallık. Siz o aptallığı benim karşıma çıkarak yaptınız kardeşim. Asıl aptallık sizinkisi.
Gotcha, asshole. Finish him off!
Hold him still!
Too little too late.
Let me go. I'll fuck you up. What the?
You wait here. Now, the girl. Is she alive?
What girl? I don't know no girl. Fuck!
Focus right here, right here. I'll pop your goddamn knee off. The girl.
Uh, she's alive. She's David's newest pet.
Where?
Uh, in the town. In the town. Uh,
Now you're gonna mark it on the map. And it better be the same exact spot your buddy points to. Mark it.
It's right there. You can verify it. Go ask him. Go on. I tell you, I ain't lying. I ain't.
Fuck you, man. He told you what you wanted. I ain't telling you shit.
That's all right. I believe him.
No, wait!
Good boy.
Wakey, wakey. Come on.
Let go! Stop! Oh.
I warned you.
I'm infected! I'm infected!
Really?
So are you. Right there. Roll up my sleeve. Look at it!
I'll play along.
Aa, bu çok kötü bunu göstermemesi ya.
What'd you say? Everything happens for a reason, right?
What the hell is that?
She would have turned by now. It can't be real.
Looks pretty fucking real to me.
Shit. Oh my god. What the fuck is wrong with these people?
Where you going, Ellie? This is my town.
Fuck. It's locked. I need a gun.
Evet arkadaşlar. I need a gun diyor ama biz bu bölümü burada sonlandıracağız. Çünkü bu bölümde devam edersek çok uzun sürecek. Haddinden fazla uzun sürecek arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümde tam bu noktadan itibaren görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın, hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.